Sevgili dostlar, değerli takipçiler, merhaba. Bir duyuru yapmak için kısaca vaktinizi alacağım. Şöyle ki Instagram hesabım yoğun saldırılar ve organize şikayetler nedeniyle kapatıldı ve saçma bir gerekçe gösterildi. Denildi ki hesabın başkalarını taklit ediyor. Kimi taklit ediyorum, nasıl taklit ediyorum, bunlarla ilgili hiçbir bildirim yok. Görüşüm alınmadı, savunmama başvurulmadı, haber verilmeksizin bir sabah kalktım, hesabım kapatılmış ve tamamen saçma bir şekilde. Çünkü böyle bir şey yok. Benim kimseyi taklit etmem söz konusu değil ki zaten Instagram hesabımı çok aktif, çok yoğun kullanmıyorum. Sadece belirli aralıklarla bazı duyurular için paylaşımlar yapıyorum. Anlaşılıyor ki son videoların ardından belki bu mafya gruplarıyla yakın temas içerisinde olanlar veya İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun troll ordusu içerisinden Instagram'a yoğun bu yönde şikayetler gitmiş. Instagram'da maalesef diğer mecralar gibi değil. Bu noktada sizden savunma istemeksizin bu şikayetlere bakarak birdenbire size itiraz hakkı tanımadan hesabınızı kapatabiliyor. Gerçi şimdi bir form doldurdum. Hesabımı geri alabilmek için, geri açabilmek için girişimlerde bulundum. Fakat bu zaman zarfında beni Instagram üzerinden takip edenler ya da Instagram üzerinden ulaşmaya çalışanlar bu zaman zarfında Twitter adresim üzerinden, ki şu anda ekranda görüyorsunuz, Twitter adresim üzerinden veya e-mail adresim ahmet 2 T ile çift T ile ahmett.donmez@gmail.com üzerinden bana ulaşabilirler. En kısa zamanda yeni videoda ve hesabım açılmış bir şekilde Instagram'da görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.